Arkadaşlar, bugün sizlerle kendi işinizi görecek kadar Photoshop eğitimine başlıyoruz. Photoshop eğitiminde ilk olarak sayfa açma ve akabinden de sayfada yazı yazmayı ve bu yazdıklarımızı kaydetmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Ben CS5'i kullanıyorum arkadaşlar. CS6 da aynı, CS5 de aynı. Öncelikle Photoshop'un ana sayfasına bakıyoruz arkadaşlar. Şurası katman sayfamız arkadaşlar. Sağ taraf görüyorsunuz. İlk başta yeni sayfa oluşturmayı öğreteceğim arkadaşlar sizlere. Sayfa dosya diyoruz. Yeni diyoruz. Çalışacağımız sayfa genişliği 200 olsun. Yüksekliği de 200 olsun arkadaşlar. Çözünürlüğümüz 300'den olsun ve 16 bit üzerinden hareket etsin. Arkadaşlar şimdi burada bir şey dikkat etmenizi istiyorum. Çözünürlüğümüze baktığımız zaman 16 bit olduğu zaman 31.9 MB iken 8 bit ise 16.0 MB oluyor. Yani bu şunu demek istiyor. Diyor ki eğer diyor sen beni yüksek çözünürlükte kaydedersen ben daha fazla yer kaplarım demek istiyor. Çalışmalarımızı genellikle 8 veya 16'da yapalım arkadaşlar. 32 biti genellikle kaldırmıyor arkadaşlar. Çoğu program yapacağımız resimleri mutlak surette bir yere yükleyeceğimiz için çoğu program bunu kaldırmıyor. Özellikle Instagram olsun, Facebook olsun veyahut da internet sitelerinin sayfaları olsun, cPanel'in siteleri olsun, WordPress olsun, bunlar kaldırmıyor arkadaşlar. Burada size anlatmak istediğim diğer bir noktalardan biri de genişlik ölçüleri santimetre, milimetre cinsinden. Santimetre ve milimetre cinsinden olan ölçülerin içerisinde genellikle milimetreyi kullanıyoruz arkadaşlar. Renk profilinde ise Adobe RGB 98'i kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu kullanmamızın sebebi renk profilinde layerleri açık olarak hareket etmesini sağlayacak. Yani Photoshop'u yarım bıraktık. Daha sonradan tekrar çalışmak istersek eski kaldığımız yerden devam ederken renklerde herhangi bir bozulma olmayacaktır arkadaşlar. Hemen sayfamızı açmadan önce de hazır ayarlardan uluslararası kağıtlara bakalım arkadaşlar. Uluslararası kağıtlar hakkında da bilgi vermek istiyorum. Uluslararası kağıt deyip boyuta baktığımız zaman A5 standart, A4 standart kağıtlarımız var. A3 standart kağıtlarımız var.
Ben biraz önce dediğimiz ayarlardan devam etmek istiyorum. Genişlik 200, yükseklik de 200 olsun. Arka plan içeriği özel olsun arkadaşlar. Ve RGB'miz de 1998 olsun arkadaşlar. 16 bitte çalışalım. Tamam dedik arkadaşlar. Sayfamız açıldı gördüğünüz gibi. Burada yazı yazmak için yapmamız gereken ilk olay arkadaşlar, sol tarafta ikona tıklıyoruz ve alanımıza getirip yapıştırıyoruz. Burada ne yazmak istersek yazabiliriz. Deneme diyelim. Yazıyı büyütmek için fontların büyüklüğü, küçüklüğünü buradan ayarlayabiliriz. Ya da arkadaşlar düzene gelerek serbest dönüşüm deyip kendi çekme kuvvetimizde ne yapabiliriz? Fontlarımızı ayarlayabiliriz arkadaşlar. Evet, düzendeki serbest modundan istersek yazının yönünü değiştirebiliriz. İstersek takla attırabiliriz. Yani yazıya istediğimiz gibi şekil verebiliriz arkadaşlar. Kaydedelim. Kaydettik. Diğer bir göstermek istediğim olay ise yazının rengini değiştirmek. Yazının üzerine geldik, tıkladık. Bakın yazı sağ tarafta görüyorsunuz katmanların içerisinde. Renk olarak da şuraya tıklıyoruz arkadaşlar ve mesela kırmızı yapalım yazımızı. Gördüğünüz gibi rengi değişti hemen. Yine yazıya basit şekil vermeye bakalım arkadaşlar. Yazının şeklini bu yay işaretinden değiştirebiliriz. Hemen mesela yay yaptık arkadaşlar. Tabii bunların ayarlarıyla ters yay da yapabiliyoruz. Düz oluyor. Aynı şekilde. Yine yapmış olduğumuz arkadaşlar bu görselde, yazıda katmanlara gelerek yazıya derinlik veyahut da gölge de verebiliyoruz arkadaşlar. Karıştırma seçeneklerinden hemen gölge verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazının arkasında bir gölge oluştu. İç gölge oluşturma var. Dış ışıma var. İç ışıma var. Eğim ver ve kabart var. Eğim ver ve kabart resimlerin üzerinde veyahut da şekillerin üzerinde kabarık görünmesine ve 3D boyutunda onun içerisine oturmasını sağlayan bir program arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Tamam deyip kaydedebiliyoruz. Evet arkadaşlar, yaptığımızı hemen kısaca bir tekrarlamak istiyorum arkadaşlar. Tekrar hemen yazımızı seçtik. Deneme 1 olsun bu da. Hemen renk değiştirmeyi öğrendik arkadaşlar daha yeni. Ne yapabiliriz? Rengini lacivert yapalım.
Mavi yapalım. Ardından bunu büyütmeyi öğrendik arkadaşlar fontlarına. Buradan da büyütebiliriz ama genellikle buradan büyütebilirsek daha rahat yerleştirebiliriz yazımızı. Ne yapabiliyorduk? Şekilde oynayabiliyorduk arkadaşlar. Yine yazının kullanımına göre kalınlığını da ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Buradan aynen. Ve katmanlara gelerek gölge verebiliyorduk. Efekt verebiliyoruz arkadaşlar yazımıza. Hemen ne dedik? Gölge verdik. Eğim verdik ve kabarttık. Kontür uygulayabiliyoruz. Evet, yazının kenarlarını daha da netleştirebiliyoruz. İç ışıma yapabiliyoruz. Dış ışıma yapabiliyoruz. Ve bunları kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Photoshop'un ilk dersinde ne öğrendik arkadaşlar? Yazı yazmayı öğrendik arkadaşlar. Peki bu yazıyı nasıl kaydedeceğiz? Hemen şöyle yapabiliriz. Dosya deyip farklı kaydetten bu yazımızı istersek fotoğraf olarak, istersek Photoshop programı olarak kayıt yapabiliyoruz. İstersek de PDF olarak da kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların içerisinde PDF var, Photoshop var, JPEG var. Hemen ben bunu resim olarak kaydetmek istiyorum. DNM1 dedik arkadaşlar. Buradan da resmin çözünürlüğünü de ayarlayabiliyoruz ayrıca. Hemen bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi yazımız fotoğraf moduna dönüştü. Evet arkadaşlar, bir dahaki derste görüşmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde de transparan görüntüyü öğreneceğiz. Ne işe yarıyor arkadaşlar transparan görüntü? Hemen söyleyelim. Resmin arkasını yalın hale getirmeyi veyahut da başka bir resme tamamlamayı sağlıyor. Photoshop'un en güzel olaylarından biridir arkadaşlar. Hemen yeni sayfa diyorduk. Benim modum neydi arkadaşlar? 200'e 200'lü çalışma sayfamın boyutları genellikle. Transparanı seçiyoruz arkadaşlar ve ardından da 16 bitte 8 bitte seçebiliyoruz. Sayfamızda 98 renk boyutlarına getiriyoruz. Transparan bir sayfa elde edelim arkadaşlar hemen. Gördüğünüz gibi transparan sayfayı elde ettik. Şimdi yapmamız gereken olay Google'dan indireceğimiz birkaç resim ile dersimize devam etmek. Hemen yerleştir diyoruz dosyadan. Hangi resmi seçelim? Buradan dağı seçelim.
Dağ resmini seçtik arkadaşlar ve yerleştiriyoruz. İstersek sürükleyip de yerleştirebiliriz. Şimdi burada hemen kemente geliyoruz arkadaşlar. Hızlı seçimde kullanabiliriz. Sihirli seçim değneğini de kullanabiliriz. Hızlı seçimi kullanalım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlı seçimden sileceğimiz yerleri hemen belirledik ve ardından solda silgiyi de seçerek belirlediğimiz yerleri siliyoruz. Evet, şu an elde ettiğimiz sayfa gördüğünüz gibi güzel havalı bir manzaradan ne yapalım? Hemen yağmur yüklü bir bulutlu manzaraya dönüştürelim bu olayı. Ardından dosya diyelim. Yine Google'dan indireceğimiz yağmur yüklü bulutları hemen ne yapalım? Bulalım ve buradan yerleştirelim. Bunu yaparken açılara dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Açılara dikkat ederseniz daha leziz, daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Hemen sayfamızı yerleştirelim üzerine ve gördüğünüz gibi sağ tarafa geliyoruz. Hemen katmanların bir katmanı diğerinin üzerine çıkartıyoruz. Ardından da resmimizi boyutlandırıyoruz. Kırptık. Kırpma işlemimizi soldaki kırpma seçeneğinden yapıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz önce görmüş olduğunuz o manzara yerini bulutlu havaya bıraktı arkadaşlar. Photoshop'un en güzel olaylarından biri. Bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Dosya deyip farklı kaydet deyip resim modunda bilgisayarımıza kaydedebiliriz. Transparan diyelim. Çözünürlüğünü de yükseltelim. Kaydettik. Bakalım bakalım nasıl olmuş. Evet. Gördüğünüz gibi resim artık güzel bir havadan bulutlu bir havaya dönüştü arkadaşlar. Birkaç defa pratik yaparsanız bu olayı hemen kapabilirsiniz. Kolay gelsin.